Evet, herkese selam. Ve de ayrıca Refik'in bütün arkadaşlarına ve de bizimle çalışan bütün arkadaşlara ve de Kavadar'dan neydi adı?
Dragi Bojinov,
Dragi Bojinov, Gigo, Gratsko'dan Zoki için olsun, Boşko için olsun ve de Rosoman'dan Pero Patron için olsun.
Pero ve de Branko.
Branko'da mı vardı?
<laughs>
<laughs> Özel bir şarkım olacak yalnızca Refik için ve de onu terk eden vefasız için. Sen mi onu terk ettin, o mu seni terk etti?
Hiç bilemez.
<laughs> O zaman onu terk ettilerse benden bir parça olsun onun için. İnşallah beğenir. Allah'ım neydi günahım? İbrahim babadan. Baba mı, patron mu? Neyse. <clears throat> Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım? Dualarımda yalvarmıştım ah. Onunla olmaktı isyanım. Can yoldaşım, arkadaşım, kaderimdin, sen yazmıştın. Ben nerede yanlış yaptım? Bitti rüya, ziyan oldum ziyan. Ah bir ansam, nerede, nerede, nerede? Ben nerede yanlış yaptım? O vefasız kıza selam olsun mu? Nerede yanlış yapmış bu çocuk? Öyle mi Refik?
Hangi yerde bu?
<laughs> Çok şakacıdır kendileri. <laughs>